M and M Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizinle tam da yaz aylarına uygun hafif mi hafif bir tatlı tarifi paylaşmak istiyorum. Bu güzel tarifimin adı gelin pastası. Hiç vakit kaybetmeden gelin pastamın kekini hazırlayacağım. Pastamın keki için gerekli olan malzemelerimiz şunlar. dört yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu. Yumurtalarımızı ve şekerimizi çırpma kabımıza alalım. Ve krema kıvamına gelene kadar çırpalım. Yumurta ve şekeri iyice çırptım. Gördüğünüz gibi bayağı kabardı. Şimdi un ve kabartma tozunu bir elekten geçirerek karışımıma ekleyeceğim. Ve kek harcımız hazır. Pastamı yapacağım borcamı önüme aldım. Birazcık zeytinyağı ile yağlayacağım. Siz isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Artık kek hamurumu dökebilirim. Birkaç kez sert bir şekilde borcamımızı vurduk. İçerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağladık. Şimdi fırına atabilirim. Gelin pastamızın keki fırında pişerken hiç vakit kaybetmeden kremamızı yapalım. Kremamız için gerekli olan malzemelerimiz şunlar. bir litre süt, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker, bir poşet toz krem şanti. Tenceremize şekerimizi, unumuzu ve nişastamızı koyalım. Bir karıştıralım. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Kremamı ocağa aldım. Kaynayana kadar karıştıracağım. Kremam kaynamaya başladı. Birkaç dakika böyle karıştıracağım ve altını kapatacağım. Ve kremamın altını kapattım. Soğumaya bırakıyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında kekim yaklaşık yirmi dakika kadar bir sürede pişti. Pişen kekimi fırından hemen çıkartmadım. Fırınımı kapattım ve yine yirmi dakika kadar kapalı bir şekilde fırınımda kaldı. yirmi dakikada fırında kaldıktan sonra artık kekimi çıkardım ve tamamen soğumaya bırakıyorum. Bu arada kremam soğudu. İçerisine bir poşet toz krem şantiyi ekleyip çırpacağım.
Kremamı yeteri kadar çırptım. Kekim soğudu, kremam hazır. Şimdi de pastamın şerbetini hazırlayacağım. iki su bardağı soğuk süt, iki yemek kaşığı toz şeker. Sütümüzün soğuk olması gerekiyor. Şekerimizi hemen sütümüzün içerisine dökelim ve eritelim. Süt soğuk olunca tabii şekerin erimesi biraz zaman alacak. Biraz karıştıracaksınız. Şekerin iyice eridiğinden eminseniz artık sütümüzü dökebiliriz. Sütümün tamamını döktüm. Bir on dakika kadar çekmesini bekleyeceğim. on dakika sonra da kremamı dökeceğim. Kekim şerbetini iyice çekti. Artık kremasını koyabilirim. Gelin pastamın yapımını tamamladım. Benim vaktim var ve bir gece tatlımın üzerini streçleyip buzdolabında bekleteceğim. Sizin vaktiniz yoksa üç dört saatte bekletmeniz yeterli olacak. Gelin pastam hazır. Umarım size tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederiz.